Merhaba sevgili arkadaşlar, Sevgili Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere lezzetli bir sütlaç tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzemeleri sayıyorum. Bir çay bardağı temizlenmiş ve yıkanmış pirincimizi tenceremize alıyoruz. Daha sonrasında üzerine iki buçuk su bardağı suyumuzu ilave edeceğim. iki ve iki buçuk. Ocağımızın altını açıyoruz ve pirinçlerimiz yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, pirincimizi suyun içerisine aldık ve yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Pirinçler yumuşadıktan sonra üzerine bir litre sütümüzü de döküp on dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonrasında şekeri, vanilyası ve sonlandıracağız. Bu inanılmaz lezzetli olan sütlacımı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu ve bunun gibi birçok lezzetlerimi Sevgili Lezzetler kanalına abone olarak orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, pirinçlerimiz bu şekilde tamamen yumuşadılar. Şimdi bunun içerisine bir litre sütümüzü ilave edeceğiz. Karıştıralım ki sütümüz kesilmesin. Evet. Bu şekilde bir on dakika kadar, yani daha doğrusu kaynadıktan sonra on dakika daha kaynatalım. Daha sonrasında diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sütümüzü ilave ettikten sonra kaynamaya başladı. Ee, bu aşamadan sonra bir on dakika daha kaynatacağız. Daha sonrasında şekerini ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir on dakika daha kaynadıktan sonra şekerimizi ilave edebiliriz. Bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Siz kendi damak zevkinize göre şeker miktarını arttırabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Bir beş dakika daha bu şekilde kaynatacağız.
Kaynayan sütlacımın içerisine iki yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı su iyice karıştırıp erittikten sonrasında sütlacımıza ilave edeceğim. Bu kıvam almasını sağlayacak arkadaşlar. Bu şekilde bu bir taşım daha böyle kaynatacağım. Daha sonrasında servise hazırlayacağız. Evet, kıvamı tam yerinde oldu arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını kapattıktan sonra bir paket vanilya ilave edeceğim. Evet, karıştıralım iyice birbirine karışsın. Tam kıvamında bir sütlaç oluyor. Ne koyu ne de cıvık oluyor. Tam kıvamında yani.